Türk Ocakları Elazığ Şubesi'nin düzenlediği Ocakbaşı sohbetinde Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor İsmail Erdoğan, Farabi, Biruni ve İbn Sina'yı anlattı.
Türk Ocakları Elazığ Şubesi tarafından düzenlenen Ocakbaşı sohbetleri sürüyor. Sohbetlerin bu haftaki konuğu Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor İsmail Erdoğan oldu. Türk Ocakları Elazığ Şube Başkanı Vahit Dabak kitap okuma etkinliği ve sohbetlerin devam edeceğini söyledi.
Gençlerimizle 153. kitap okuma etkinliğini geçen hafta yaptık. Bundan sonraki haftalarda da bir hafta kitap okuma etkinliği, bir haftada normal ocakbaşı konferanslarımıza devam edeceğiz.
Türk dünyasının önemli isimleri Farabi, Biruni ve İbn Sina'nın hayatlarını katılımcılara anlatan Profesör Doktor İsmail Erdoğan, üç filozofun Türk olduğunu söyledi.
İslam dünyasında felsefe olmadı, filozof yetişmedi diyorlar. Şimdi o tarihe baktığımızda artık Türklerin sahaya çıktıkları ve Osmanlıların yavaş yavaş efendim kurulmaya başladığı dönemler. Yani tabiri caizse o halka içerisinden Türkleri çıkarmak istiyorlar. Sanki böyle Türk milletini o halkadan çıkarmak istiyorlar. Onun için son dönemlerde özellikle Türkiye'deki ilahiyat fakültelerinde İslam felsefesi bir ana bilim dalı haline geldikten sonra yine klasik olarak devam eden eski usul, Türklüğü inkar eden bir grubun yanında efendim Türklük bilincine sahip olan bir de kuşak var diyelim veya işte içimizden böyle bir grup da var. Bizler de daha çok Türk düşüncesinin ortaya çıkarılması yönünde gayret sarf ediyoruz.